Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Arife, eşim ve annemin yaptığı hazırlıkları gün boyunca size çekeceğim. Neler yapıyorlar, neler ediyorlar, börekler bir şeyler yapıyorlar içeride. Şimdi içeri gidiyorum. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Kolay gelsin bakalım. Neler yapıyorsunuz?
Buyurun. Nasip olursa bayram hazırlığımız başlıyoruz.
Hı hı.
Şu anda ayran böreği deriz. Fırında yapacağız.
Ayran böreğini.
Ayran böreği deriz. Böyle otunu doğrayacağız. Hazırlayacağız.
Hı hı.
Yapışını da göstereceğiz. Fırını açacağız. Bizim Tolu'dan fırınımız vardır.
Tamam. Tamam.
Onu açacağız, onu pişireceğiz. Ee, şimdi yaprak sarmamızı yapacağız.
Burada şeyler var.
Tavuk yemeğimizi bulacağız.
Tavuklar.
Pilavla tavuk da açacağız. Konu komşuya hayır edeceğiz.
Önce o ayran böreği yapıyoruz. Onun bir tariflerden başlayalım.
Yani şimdi
Bunlar, bunlar neler? Tarif etsene bana.
bu pazı deriz.
Hı hı. Bunlar yıkamışsın.
Bu soğan. Evet, yıkadık biz bunları.
Anne bunlar bizim soğan mı?
Kendimizin. Evet, kendim alım, kendim alım, kendim diktim, kendim alım.
Senin aşağıda gelmiş de yetiştirdiğin soğan bunlar. Vallahi apartmanda bile yetiştiriyorsun ya, hayırlısı.
Biz zaten pazarda hiçbir şey almarız. Hepsi kendi malımız.
Hı.
Şimdi bunu otunu hazırlayacağız.
Başka neler var? Bu otları bir bahsetsene. Bu pazım dedin.
Bu pazı, pazı deriz biz buna.
Bir, sen bundan sonra daha bir şeyler, ha, naneler falan vardı.
Ha, nanemiz var, dereotumuz
Bir de dereotu var.
Şu, şu dereotu var.
var.
Heh, tamam.
Evet, dereotumuz var, tarhanamız, nanemiz var. O da kendi dikmemiz.
Bu ayran böreğinin.
Biz bunu otunu hazırlık yapıyoruz.
Hı hı, tamam.
Sonra hamur karacağız. Hamur, hamuru tabanı döşeyeceğiz. Onu da tarif ederiz zaten.
Hı hı.
Hepsine. Şimdi bunun hazırlığı bu. Ondan sonra geçelim gelen misafirlerimize ikram edeceğimiz şeyleri.
Tamam.
Yaprak sarması yapacağız.
Tamam.
Kalburabastı deriz. Baklava yapacağız. Kadayıf ıslayacağız. Yemeklerimizi hazırlayacağız. Her yemeğimizi türlü türlü hazırlayıp misafirlerimizi sunacağız.
Tamam, tamam. Şimdi doğrama işleri başladı.
Böyle ufak ufak temizlediğimiz otları doğrayıyoruz.
Hepsi karışık. Hepsini birbirine içine karıştıracağız.
Hepsi karışık. Hepsi karışık. Özelliği o zaten tat verir. Hepsine karışık. Karıştırıyoruz. Böyle ilgenimizi hazırlıyoruz.
Nanelerimi sıyırıyorsun şimdi yapraklar.
Na, naneler sıyırıyoruz. Bunlar sertleşmiş. Nane çok güzel olur ayran böreğin içinde.
Ayrı bir tat katar değil mi? Anne burada bizim karşıdaki yerdeki nanelerden bunlar. Taşın içindeki.
Naneler, evet. Naneler şişivatı böyle olmuşlar.
Bunları böyle sirkeleyip çok olduğunda yıkayıp kurutuyoruz. Kuru nane olarak da kullanıyoruz.
Hmm. Mis gibi koktu ben nane. Yani soğan bir yandan nane bir yandan karıştı.
Yapacağımız öyle. Böyle karıştıracağız.
Ayran böreği malzemeler hazırlandı arkadaşlar. Bu sırasını bekliyor. Şimdi diğer işlemler var. Anne kapatacaksın, kapatma, hazırla.
Evet, şu anda ağzını kapatıyoruz.
Bu beklemeye geçiyor. Şimdi neler yapıyoruz?
Şimdi, şimdi tatlılarımızı yapalım.
Şimdi patla.
Ta evet.
Kalburbastıyla hazır yufkadan baklava yapacağız.
Tamam. Arkadaşlar bana bir görev verdiler. Ceviz varmış. Mutfak masası üstünde. Onu alıp geleceğiz. Yukarıda.
Buldum cevizleri. Terlikleri giyin. Doğrudan şimdi annemin yanına. Bun, bunlar mı? Emine bu mu?
Ha, azmış o yan neyse oraya bol var.
Bunu olmazsa yukarıdan alıp geleyim ben daha kovanın içinden yukarıda.
Bir bakalım da.
Tamam. Siz değiştirmişsiniz işleri ya. Neler yaptınız üzerine siz yeni? Yeni bir şey geçmişsiniz.
Şimdi baklavamızı, yalnız yukamız hazır.
Hazır yuka.
Hazır yuka yapıyoruz.
Siz tembeller sizi. <laughs>
Ondan tembelleştik, kolay işi açtık. El tereyağımızı erittik. Şimdi tereyağımızı böyle arılan hepsini arılarına fırçayla tereyağımızı sürüyoruz.
Peki bu tereyağı bizim bu sütten yaptığımız mı? Bu sütten çıkan yağ hazır yağ mı?
Yok yok hazır hazır.
Emine vardı bizim yukarı görmeye buzdolabında onda olmuyor mu?
Onu çıkarmadım gari.
Çıkarmadım. Hazır böyle şeyden yapılmış vardı kendi yoğurtlarımızı.
Ondan uskuza ucadan eski bunu eritmiş bulduk.
Hmm.
Bir arasını ceviz ederiz.
Hı hı.
Biraz daha döşedik, bir de ceviz yaparız. İki ara ceviz, iki ara ceviz yaparız.
İki. Oo. Hani hindi acıktık. Zaten sabah kalkamadık. <laughs> Sahura kalkamadık zaten sabahleyin.
Açlık karıştırıp duruyor.
Aç tuttuk bugün.
Allah kabul etsin.
<laughs> Amin, cümlemizin Allah kabul etsin. Şimdi arasına ceviz mi koyacağız anne?
Şimdi dövülmüş, hazırlanmış cevizimiz aralarına döküyoruz. Biraz döşeyiyoruz, saymayız yukasını ama döşeyiyoruz her tarafı böyle.
Bu cevizi dövmüşsünüz değil mi?
Evet, dövdük, hazırladık.
Yet, yetti mi hemen o ceviz?
Ya
Yeter mi?
Biraz daha biraz daha dövüp.
dövülüp, dövülüp duruyor diye.
Biraz yeter.
Dövüp.
Tamam mı?
Cevizimizi döşedik.
Şimdi devam ediyorsunuz koymaya.
Şimdi yine koyacağız yine.
Sonra devam ediyoruz yine.
Şimdi ne yapıyor anne? Böyle kesiyor mu artık?
Şu anda kesimdeyiz.
Tamam.
İlk kez böyle kesim yapıyorum. Bakalım ne çıkacak.
<laughs> Güzel değil mi? Bakacağız gari hepsini.
Bakacağız.
İftarı nasıl olursa.
Gitti ya.
Şimdi arkadaşlar erittikleri margarini, margarini annem üstüne döküyor. Buradan da fırına sürülecek. Bu videoyu arkadaşlar yarın yetiştirebilirsem, yarın pazartesi video günümüz. Ee, bayram birinci gününde yetiştireceğim, montajını yetiştiremezsem artık çarşamba günü bayramın üçüncü gününe nasip olur.
Nasıl?
Ama yarın yetiştirmeye çalışacağım bu videoyu. Hadi bakalım hamarat kızlar, ne yapıyorsunuz?
Şimdi kalburabastı tatlısı yapalım dedik. Hamurunu yoğurduk. Şimdi tepsiyi sırlıyoruz.
Kalburabastı da olsun dedik. Bir de kadayıf ısıtacağız.
Tam şeker bayramı oluyor yarın. <laughs>
Evet, tatlı bayramı.
Tatlı bayramı.
Tam şeker bayramı.
Gel, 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 gel.
Bab- babam da koyunlardan geldi.
Gel, gel, gel.
Gel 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 gel.
Gel, gel.
<laughs> Yeni doğdu bunlar daha.
Gel.
Hey, kaçma. <laughs> Aman aman. Şuraya kıstı baba. Arabanın tekerini al.
Gel kızım.
Aman aman boğazdan dikkat et. <laughs> Bu bizim koyunlarımız yok da.
Evet.
Allah, yakaladım birini. <laughs> Birini yakaladım.
Üç tane etti bu.
Birini yakaladım. <laughs>
Ha, bu koyunumuz, bu kuzuları üç tane.
Gel gel gel. Gel.
Üç tane kuzu vardı, nerenin kuzuları?
Bunun üç, üç tane kuzu lan bu anne.
Ha, üçü de emiyorlar.
Bunun, bunun annesi içeride.
Annesi içeride.
Bırak neydim o anasının yanına gitsin.
Hadi hadi git. Git içeride içeride. Hadi içeride. Dur dur ben gö- gösteriverem. Gösteriverem. Gel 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 gel. Hadi hadi. Dur annenin yanına. Geç. Geç bu tarafa geç. Gidin gidin gidin. Bunlar kaybetti anne. Git git. Dur birini, birini götüremeden ben.
Ne? Gel, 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 gel.
Ana kaybetti kaybetti.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gir, gir içeri sen. <laughs>
Gel, gel.
Bir tane kaldı karı dışarıda.
Ben de o boyuna bakayım böyle.
Anne kola, anne kola. Bak bak yine gitti. Heh. Tamam. Tamam buldu. Buldu annesi. Hadi. Hadi içeri. Hadi içeri. Hadi içeri. Hadi, hadi annesi bağırıyor anne. Hop.
Ani, bunlar bağlı.
Buldu. Buldu her sonunda.
Tatlılarımızı fırını sürdük.
He. Sen şeyi de sürmüşsün buraya.
Kalbur bastığımız oldu. Onu alalım.
Öf öf. Kokusu mis gibi.
Bu biraz daha olacak. Biraz da bekle, beklemede kalsın.
Baklava mı?
Bak bu biraz da kızarması gerekiyor.
Arkadaşlar bu annemin yanına götüreceğiz. Dedim neredeyim benim? Bizimkilere yardım edeyim dedim. Anne! Nereye gelecek?
Biz.
Su olmadım daha.
Orada da
Isıt.
soğuk, soğuyacak.
Bunu nerede koyayım?
Bakalım.
Isınacak, soğuyacak.
Bu kaynattım ben bunu da soğumadı daha. Sıcak. Soğuk dökülecek ya. Baklavamızı hazırladığımız tatlı şerbetli şurubu var bu.
Evet.
Bunu böyle dökeriz.
Oo, çızıldıyor anne ya.
Daha, daha sıcak olacak da fakir fakir.
Sı sıcak oldu mu?
Biraz.
Evet arkadaşlar, işten işe geçiyoruz. Şimdi sırada sarma sarıyorlar eşimle annem. Bir de onların durumuna bakalım. Bakalım hanginiz daha ince sarıyor. <laughs> Bunlar dik koymamızın bir anlamı var mı? Bir amacı var mı anne?
Da dağılmıyor.
Evet. Öbür gibi üst üstüne koyduğun zaman altındakine kayraklaşıyor. Böyle durmuyor.
Yassı yassı oluyor değil mi? Böyle dik durmuyor değil mi? Doğru doğru.
Böyle dik durmuyor.
Yapalım dedik.
Kalburabastımız hazır. Baklavamız hazır.
Oldu.
Kadayıf ıslanacak. Yalnız şunu özellikle bekliyorum. Ayran böreğini. Yani özellikle ayran böreğini bütün aşamalarını çekeceğim.
İftar yakın yapacağız onu.
Öyle mi?
Sıcak sıcak yenir.
Fırında yapılacak o. Özellikle önemli olan benim için ayran böreği. <laughs> Evet arkadaşlar, son durumumuz.
Ben de saç çıkartalım.
Pilav yapmışlar.
Hayır için.
Hayır için pilav yaptılar. Bunu dağıtacaklar. Bir de sarmayı da hazırlamışlar.
Yani üstüne şey yaptık ama buna üstüne yaprağını döşüyoruz.
Evet evet hazırladım. Ben bir yere varmış gelmiştim. Bir yere gitmiş gelmiştim ben.
Evet, bu da et yemeğimiz.
O ne anne? Oo, bu tavuk değil
Tavuk,
Köy tavuğu.
mi?
köy tavuğu.
Horoz.
Horoz, köy tavuğu.
Horozları kestik.
Bu da pilavımız.
<laughs> Bunlar
Pilav yaptık.
E, komşuları, evet, biz ayrı bir gün bunu yaparız her zaman.
bunlar pilav. Bugün Arife ya. Arife olduğu için biraz bizim burada genelde böyle dağıtıyoruz.
Evet.
Ekmek dağıtırlar, pilav dağıtırlar.
Her bayramda e, ayrı gün bu hayrımızı yaparız. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin bakalım anne.
Allah kabul etsin.
Dağıttın geldin mi?
Dağıttım. Gerisini Sami götürsün galiba. Yoruldum.
Evet, sıra geldi sonunda. En sonunda her şeyi bitirdik. Ayran böreğini yapmaya geldi. Evet, e, bunlar normal fırına sürdüğümüz zağanlar değil mi anne? Şu siyah olanlar.
Evet.
Fırın kapları.
Fırın kapları.
Bu da e, doğradığımız, hazırladığımız malzemeler.
Şimdi hamurunu yoğurdum.
Evet. Ha, evet, doğramıştık ya.
Soğan dediğimiz, evet, gösterdik.
Sabahleyin.
Bir kesimizi katacağız içine.
Evet.
Kesimizi koyuyoruz.
Hamur da bir taraftan.
Hamuru da böyle bu kıvamı gelinceye kadar içine tuz koyup normal soğuk suyla yoğurdum.
Yine tuzumuzu da koyacağız. Ekim tuz attım.
Bu, bu kıvamda.
Hı, attım.
Hı hı. Çok kıvamlı olacak yani, ince kıvamlı.
Böyle. Bu şekil.
Bu da bizde.
Böyle elinden akacak.
Akacak.
Biz de bunu böyle karıştıracağız.
Annem de bunu karıştırıyor.
Evet. Kesiyi, tuzunu hepsini karışsın diye yapıyoruz.
Fırın tepsilerinin içine arkadaşlar e, yağları, zeytinyağlarını döktüler. Hepsi yağlı diplerinde. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yoğurdum hamura. Azar azar diplerini döküyoruz. Koyuyoruz.
Hmm. Azar azar.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Böyle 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 hamurla beraber hamur dibin, ot dibin değmeyecek.
Evet.
Böyle hamur yedirerekten
Üstünde kalacak böyle otlar.
ot arasında kalacak. Sonra bir daha göstereceğiz.
Daha yapacağımız işler var buna.
Evet, şimdi bu altın döşememiz.
Annem elinin lezzeti geçmiştir. <laughs>
Ee, el değmeyecek olmaz ki bu. Bu el değecek.
Şimdi üzerine otları serdik.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz sırada Emine Hanım?
Şimdi hamurumuzu biraz daha e, cıvıtıyoruz. Yani biraz daha
İnceltiyoruz, cıvıtıyoruz dediğin gibi.
katı ya, biraz daha cıvıtıyoruz. Sonra hamurumuzu cıvıttık mı üzerlerinde güzelce hamurlu gezdireceğiz. Bu bizim köyde yapılan toprak fırınında meşhur böreğimiz. Bunun özelliği toprak fırında yapmak.
Öyle mi?
Şimdi bunu elektrik fırında yaparsınız ama o toprak fırınının verdiği lezzeti vermez.
Yok. Biz bir ara yapmıştık öyle de hiç güzel değil, değil mi?
Evet. Bunu toprak fırınında yapacaksın.
Tam şimdi zamanı.
Ayran börek sever misin oğlum?
Severim.
Çocuğum ayran börek çok sever. Annesi de yapar.
He.
Böyle gezdiriyoruz üzerine.
Böyle.
İçeri gidiyor.
Tamam, götür.
Tamam. Komple kapatıyor mu böyle?
Hı, böyle gezdirerek de.
Altında var hamur. Yağ var. Zeytinyağı.
En altta yağ var. Onun üstünde hamur var. Onun üzerinde ot var. Onun üzerine tekrar bir daha hamur. En sonunda üzerine biraz daha yağ gezdireceğiz.
Hmm. Yağ derken zeytinyağı değil mi?
Tabii canım. Bizim başka yağımız yok.
Başka bir yağ kullanmıyoruz zaten.
Aynen.
Hmm, bu bitti. Sıra bunda.
Böyle böyle hepsini sırayla gezdireceğiz.
Fırın dumanları falan tütmeye başladı. Bir bakalım o neler yapıyor, ne yapıyor. Bir de annemin yanına gelelim. Oo, annem fırın tutuşturmuş ya. Anne sen ne yapıyorsun?
Evet, koyunlara. Koyunlarımızın yeksini hazırlayacağız.
Fırını yakmışsın.
Evet, onu yanıyor.
Bunu ayarı nasıl biliyorsun? İstediğin ayarı nasıl yakıyorsun?
Yani son zaman göstereceğim ben içinin tuğları e, beyazleşti mi kıpkırmızı olur, kıpkırmızı.
Hı. Hı, o zaman tamam.
Ondan sonra atarız. Nohut hamurundan mayı yapıyoruz.
Evet.
Onu da göstereceğiz.
Tamam.
Onu da göstereceğim.
Yap, yapacaktık ama yapma, yapmayınca çekmedim artık.
Evet. Evet. Onu, onu yapacağız, göstereceğiz.
Onu da yaptığımız zaman çekelim.
Buyurun gelin, bekleriz herkese.
Buyurun gelin, her zaman bekleriz.
Her zaman için.
Annem fırını yakarken devam ederken şimdi ne yapıyoruz gülüm?
Şimdi son olarak biraz üzerlerini yağ gezdiriyoruz.
Hmm. Hepsinin üzerine
Biraz yağ.
biraz biraz yağ gezdiriyoruz. Bunları böyle dağıtmaya falan gerek var mı?
Ondan sonra sonra fırınımız hazırlandı mı içine atıp pişireceğiz.
Bakalım fırınımız ne durumda?
Hani çoğalmış yanım bunun ateşi. Hazırlıklara başladık. Şu şeyin üstüne koyalım. Sandalyenin üstüne koy. Koy. Ötekini oraya koy. Annen ayarlasın.
Bir daha gel, bir daha gel, çok fena.
Al gel al gel içeridekileri. on on bir tane var. Öf, ateş buraya kadar geliyor, biraz geride durun, fena ısıtıyor.
Fırınımızda kızdırdık. Şimdi açacağız, pişmesini bekleriz. Hadi. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu közde, közün üstünde
Veremedim.
al gel. Al gel. Közle yok.
Ya, ver. Ama bir de tepsi varmış.
on bir taneydi ya.
Ki
Çısılamaya başladı anne.
Bunu her ortasına mı koyacak?
Ağzına da doldurduk. Aldı yine anne, on bir tane şey aldı bu fırın senin.
on ikiden alıyorum.
Şimdi ağzını ne yapıyoruz? Kapatıyoruz.
Ağzını kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz.
Sonra bir, bir saat sürer mi?
Yaklaşık bir saat kadar anca pişer.
Sürer. Güzel.
Üstünde, üstünde kapattı annem.
Bunu kapatıyoruz.
Bakalım bekliyoruz. Acıktık. Geç acıkacaksa ne olacak canım? İftarı bekliyoruz. <laughs> İftarla beraber. İşte bir buçuk saatte iftara var. Tam denk gelecek o. Hadi bakalım anne, çıkar bakalım. Nasıl olmuş? Saat kaç?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo. Bayağı olmuş ha. Bir saatte fazla durmuş herhalde bunun içinde.
Bunu bir daha yedik.
Evet. Öf, nasıl olmuş anne bunlar?
Onları ver gel.
Kokuyor ya mis gibi.
İşte.
Böyle.
Şimdiki otundan, hamurundan yaptığımız ayran böreği dediğimiz ki börek bu.
Börek bu. Of of. Maşallah. Kızarmış anne bunlar. Aman aman düşüyor.
Bunlar işte arkadaşlar.
Onlar
Az mı kızarsın? Tam böyle çıtır oldu mu güzel oluyor bu da. İnce çıtır oldu mu da.
onu çevirelim.
Evet. Bunlar.
Bu güzel değil mi? Ha, onu çevir.
Dur.
Çevirilendi mi? Bir de mi koyalım?
Yok, bunu koyacağım.
Biraz sonra yiyeceğiz nasip olsa bakalım.
Bu aynı böyle çevirilecek, koyacak.
Bu yarma ne ya?
Onu böldü da.
Ha. Bunu kal.
Ben açık yumuşak olanlara koyacağız yine.
Bunlar da olur.
Bunu, bunu baktın sen buna.
Ha?
Buna.
Bak. Burayı yere koyalım da bakalım, bir daha atalım. Bu da olmuş.
Oo. Süper olmuş, süper. Tabii çiğ olursa geriye bırakacaksınız. Ondan yapıyorsunuz.
Biraz daha fırının içinde koy.
Fırınımız çözdü zaten.
Hmm.
İki defa çevir.
Alma, alalım da.
Çok yedim bunlar da.
Biraz bunun altı ak gibi de. Yoksa al biraz bu, biraz bu kalsın.
Ha, evet doğru, göbeğe değil mi? Doğru olmuyor. Hani yeri bakalım. Hani şunu ye. Heh.
Ötekiler de ak diye bıraktım.
Yer mi? Böyle sade içi közlü fırınımızın.
Közlü közlü ateş gibi.
Evet.
Hemen birazcık kalıversin bunlar. Bu da kalsın birazcık hemen.
on beş dakika neyse.
Hemen çok az kalacak yani.
Başka yok değil mi?
Bunlar da.
Oraya gel tabii.
Burada mı kalacak? Hocamızı
yirmi, yirmi dakika sonra servisimiz hazır.
<laughs> İyi bakalım hadi.
Afiyet olsun.
Hocamızı davet etmiştik iftara. Köyümüzün imamı. Biraz sonra o da gelir. Hayırlısıyla iftar açarız. Öf öf öf, yemeklerimiz burada hazır. Hocam gelin buyurun.
Köpekten korkuyor da.
Köpek bağlı bağlı hocam. Bizim değil o köpek, başkasının.
Buyurun hocam, buyurun.
Aleykümselam hocam.
Aleyküm selam, buyur hoca.
Hocam hoş geldiniz. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Soframı çocuklar kaldırıyorlar. Videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Herkese mutlu bayramlar. Herkes gönlünüzde olsun. Her şey gönlünüzde olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Bizi izlemeyi unutmayın.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Ben varım burada. İzlemeyi unutmayın beni.
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.